İki kelimeden oluşuyor. Çok basit bir soru. Net bir soru. Şu elemek sorusu gibi. Görelim. Yeniden başlamak üzere bir işi bir süreliğine bırakmak, durmak.
Ara vermek.
Ara vermek. Gayet güzel. Aynen böyle sorular. Rahat rahat ilerlersiniz. Buyurun. 9 harfli cevapların sonuncusu bu. Yine iki kelime. Net bir soru. Kas gücüyle kullanılan genellikle tek tekerlekli yük taşıtı.
Ah bastım ama el arabası diyecektim.
Ne diyecektiniz ki? Neden durdunuz?
Tek tek. El arabası.
Emin misiniz?
El arabası. Evet oluyor.
Dur bakayım. Ah Sibel Hanım ya.
Sığmıyor gibi geldi bir anda.
Neredeyse bitireceğiz. Daha tedirginliğiniz bitmedi. Hadi bakalım. İki tane soru kaldı efendim. Şöyle sorulmuş. 10 harflinin ilki. Bir yerden geçmesi gerekmek anlamında bir deyim.
Bir yerden geçmesi gerekmek.
Hı hı.
İki kelime mi bu?
İki kelime mastarla bitiyor. Mek mak diye bitiyor.
Bir yerden geçmesi gerekmek. Ya.
Buradan geçmem gerekiyordu. Size de uğradım.
Durdurmam gerekiyor.
En güzeli 9 saniye var.
Bir yerden geçmesi gerekmek.
Bir sorumuz kaldı. Onu da hallederiz sonrasında.
Uğramak
İki kelime, iki kelime. Buradan geçmem gerekiyordu. Size de uğradım.
size de
Yani bunu bir bütün olarak kabul edin. Uğramak değil. Uğramak değil. Bir yerden geçmesi gerekmek.
buradan geçmem gerek.
Bir yere uğramamış da olabilir.
Denk gelmek.
Gibi bir şey. Ama geçmesi gerekmek. Hadi onu düşünün.
Geçmesi gerekiyor.
Denk gelen şey o kendisi geçiyordur. Bu ben geçiyorum.
Oh.
Bulursunuz. Bir yerden geçmesi gerekmek.
Yol.
Ah çıkıyordu yahu. Tüh. 5 saniye daha olsaydı.
Evet ya. Evet.
Değil mi? 5 saniye daha oldu. Bir alkış daha lütfen.
Olsun.
Son sorum kolaydı. Son sorudan hiç korkum yoktu. Buyurun göreceksiniz. Takas anlamında kullanılan nedir efendim?
Değiş tokuş. Değiş tokuş.
Değiş tokuştur efendim. Gayet güzeldi.
Kısmetliymiş yine.
Vallahi öyle.
<laughs>
Başka bir şey söylenemez. Kısmet değilmiş. 5 saniyemiz daha olsaydı o işi de çözecektik.
Evet, evet.
Sibel Hanım'a hak ettiği alkışı verelim. Tebrikler.